Ben Bekir Saka. 2 hafta 3 hafta arası bir telefon aldım sıfır Ümit Bey. Onu da kaybettik iş yerinde.
Bize 3 gün önce geldi ama telefonunuz.
Doğru sen. Ümidi kesmiştim yani. Bugün işte sizin aramanızla Bayburt Belediyesi'ne geldik.
Fiyatı nereler?
4000 lira falan civarı, 4, 4,5 he, civarı.
4000 lira civarında. Ki ne düşündünüz yani bulunduğuna dair?
Yani beklemiyordum. Ümidimi kesmiştim ben telefonda. Size ve Bayburt Belediyesi'ne bulan amcaya çok teşekkür ediyorum. Duyarlılığından dolayı. Selamun Aleyküm Özden amca.
Aleykümselam.
Abi ben Bayburt Belediyesi'ndeyim şu anda. Ümit Bey'in yanında.
Evet.
Telefonumu bulmuş, Ümit Bey'e teslim etmişsiniz.
Evet, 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 doğru.
Çok teşekkür ediyorum Özden amca.
Sağ olun, sağ olun.
Sizinle buluşma imkanımız var mı?
Vallahi ben buradayım da işte biraz öbür şeyde, kasabada şeyde, o büyük binadaydım. Büyük binada orada oturuyorsun ya.
Tamam, ben seni daha sonra arayayım, olur mu Özden amca?
Tamam. Oldu, hadi hayırlı günler.
Sağ ol, teşekkür ettim duyarlılığından dolayı. Tamam.
Oldu, hadi hayırlı günler.
Hadi hayırlı günler.
Evet Bekir Bey, teslim tutanağını da imzalayalım şöyle. Bak şuradan kalem vereyim ben size. Şuraya bir imza atalım. Evet, telefonunuzda buyurun, telefonunuzu alın.
Hayır, doğru.
Hakikaten yeni bir telefon.
Tamam, teşekkür ettim Ümit Bey.
Evet, burada tekrar sizinle röportaj yapmamızdaki en önemli sebeplerden biri duyarlı vatandaşlarımızın benzer eşyaları buldukları zaman mutlaka Bayburt Belediyesi'ne, Kayıp Eşya Bürosu'na ulaştırmalarını biz isteriz. Ve birçok arkadaşımız da bu şekilde kayıp eşyalarına ulaşmış oldu. Bunlardan biri de sizsiniz.
Sağ ol, teşekkür ettim Ümit Bey.